İyi günler. Şimdi Sayın Başkan, bu yeniden bir komisyon hazırlan e, toplanmasını dediniz de böyle bir komisyon zaten seçilmedi. Şimdi bu e, bir kere onu ben bir düzelteyim de e, bugüne kadar yönerge hazırlanması ile ilgili genel kurul tarafından oluşturulmuş bir komisyon yok. E, bu yönergelerden bir tanesi anladığımız kadarıyla Adalar Belediyesi tarafından hazırlanmış. Diğeri de katılımcı başka bir e, dernek veya kurum tarafından hazırlanmış yönergelerdir. Şimdi yönerge taslaklarıdır. Şimdi yönetmeliğin genel kurulla ilgili onuncu maddesinin ikinci fıkrası açık bir hüküm taşıyor. Diyor ki genel kurul, genel kurulun, yürütme kurulunun, meclislerin ve çalışma gruplarının seçim ve çalışma esaslarını bu yönetmelik hükümlerine aykırı olmamak kaydıyla çalışma yönergesiyle belirler diyor. Yani burada yürütme kurulunun seçim ve çalışma esaslarını dahi bu yönerge belirleyecek. Ve bu yönergeyi de belirleme yetkisini genel kurula vermiş. Şimdi biz burada bir toplantı yaptık. Fakat bu toplantıya gördüğüm kadarıyla bir yerlerden hazırlanmış bir anda bir takım yönergeler geldi. Yönerge taslakları geldi. Yani genel kurul üyelerinin bunlar hakkında hiçbir fikri yok. Biz önergemizde diyoruz ki burası eğer bir kent konseyi ise bırakın bu taslakları da kent konseyi hazırlasın. Yani belediye bir taslak hazırlamış veya iyi niyetle başka bir kurum bir taslak hazırlamış. Bunları bir kenara bırakalım. Tabii bunlardan da yararlanırız. Ayrı. Ama burada öncelikle bir yönerge yapılacaksa bunun A'dan Z'ye kadar bu genel kurul tarafından yapılması gerektiğini düşündüğümüz için böyle bir önerge verdik buraya. Ee, zaten eğer bunu yapmazsak, çünkü bu, bu işin can damarı. Yani burada belki denecek ki, belki genel kurul üyeleri diyecek ki ya biz yürütme kurulunu şu kadar kişiden seçelim ama buraya siyasileri sokmayalım diyecekler. Öyle değil mi? Yani bun, bunların hepsinin yeri o zaman e, yapılacak şeydir. Bu meclislerde de böyledir. Yani kanunlar da yapılırken önce bir komisyona havale edilir. Komisyon bunu çalışır, hazırlar, taslak haline getirir. Ondan sonra genel kurula sunar. Şu anda sizin elinizde verilmiş olan yönerge taslaklarını tamamıyla okuduk. Bunlarda şunlar eksiktir, bunlar fazladır gibi tam bir karar vermiş bir üye var mı? Ben olduğunu tahmin etmiyorum. Onun için ee, ben biz burada son olarak bu önergede böyle bir komisyon kurulmasını, bu komisyonun bu yönerge, bir yönerge veya birden fazla yönerge taslağını hazırlamasını ve hazırladıktan sonra bunu genel kurul üyelerine bir on güne verilen göndermesi, gönderilmesini ve bunun e, genel kurula, genel kurul üyelerinin bilgisi dahilinde yapılacak bir toplantıda genel kurulca oylanmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.